Selamun aleyküm kardeşlerim. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni gelenlere hoş geldiniz. Hoş geldiniz kardeşlerim. Devam ediyoruz. Bilmiyorum, en azından çektim. Bu lüks tekste bugün sıkıntı oldu da çözelim. Şimdi yeni gelenlere hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen güzel. Oynayacağız arkadaşlar. Takımı vurursak çok iyi. Ölmeyeceğiz de. Devam. Eğilmem lazım. Ölmeyeceğiz kardeşlerim. Serice alacağız maçı. Alırsak çok iyi. Alırsak çok iyi oynayacağız kardeşlerim. Serice oynayalım. Devam edelim kardeşlerim. Ölmeyelim. Hemen şöyle atalım bombamızı.
We have lost objective.
Attık. Gel bakalım. Diğerlerini indirirsek çok iyi. Aldık düşmanı. Düşmanı indirdik kardeşim. Düşmanı indirdik ya. Çok iyi. Alacağız. Hop. Bombamızı atıyoruz abicim. Hemen pusmamız lazım. Keskin nişancıyız ya. Ölmemek için. Keskin nişancıyız o kadar.
An enemy airship is en route.
Hemen keskin nişancıyız o kadar arkadaşlar. Nerede adamlar? Nereden sıktığı da gözükmüyor ki. Pusuyor. Hemen indirmemiz lazım arkadaşlar. Rakipleri indirirsek alırız maçı. Hemen alırsak çok iyi. Harbiden alırsak çok iyi arkadaşlar. Hemen indireceğiz. Alacağız da maçı. Devam ediyoruz kardeşim.
Taken objective Charlie.
Nerede diğerleri?
An enemy airship
Nerede, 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 nerede? Adam geliyor. Adam geliyor. İki kişi. Hayır ya. Nereden pusuyormuş o? Adam feci oynuyor. Harbiden feci oynuyor. Rakip çok iyi oynuyor. Harbiden fena. Fena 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 fena. Şimdi rakip çok fena oynuyor. Bu ne ya? Patlamıyor ki o. Patlasa kaçarız abi biz de. Kaç abi, kaç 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 kaç. Harbiden bir kill alabildim arkadaşlar. Arkamdaymış. Feci oynuyorlar. En azından iyi oynadık. Felaket oynuyorlar arkadaşlar. İndirirsek feci olabilir. Hemen şöyle yapalım. Devam edelim.
Devam devam devam. Hemen şöyle atalım bombamızı. Kaç abi. Onları indiremeyiz zaten de patlıyor mu diye düşünüyordum da. Patlıyor aslında da ya zor patlıyor. Neredesin? Çık bakayım. Hemen indirelim kardeşim seni. İndireceğiz tabii ki de. Kaçtım. Oradan adam gelecek. İndirdim, indirdim. İki kişi gelmiş. İndir, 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 indir. Hemen şarjörümü değiştir. İndirmemiz lazım kardeşim. Hemen kaçtı. Kaçtı hemen, kaç abi. Biz de kaçalım. Hayır be. Rakibin yanına gidecektim de öldüremedim. Silahları çok iyi bak. Para kasıp aslında silah almamız lazım kesin bizde. O atçılar çok iyi bak. O atçıları oynayabilsem nasıl oynanıyor bilmiyorum. Feci oynuyorlar. Tek iyi yeseler çok iyi ama iyi kill aldık. Fena kill aldık arkadaşlar. Bayağı iyi. Devam ediyoruz kardeşlerim serice. Hemen devam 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 devam. Bombayı at. At bombayı. Patlamadı mı? Patlamadı galiba. O arkadaş orada. Ya nerede olduğu gözükmüyor ki. Arkamdan dolaşmış. Arkamdan dolaşmasa ölmüştü arkadaş. Kesin ölmüştü. Söylüyorum. Şimdilik para biriktiriyorum arkadaşlar. Devam edelim. Serice devam. Devam edeceğiz kardeşlerim hızlıca. Düşman, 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 düşman. Hayır be, 30 38 vurdum. Nasıl ölmez o? Harbiden elimdeki silah çok iyi değil aslında.
We have lost objective Apples.
Ya atçı olsa ben oynayacağım da atçı nasıl oynan karakter bende yok. Şimdi seviye atlamam lazım. Şimdi oynayalım da birazcık daha. Hadi bakalım. Devam edelim. Seviye atlayacağız atçıyla. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Haydi bakalım kardeşim. Nerede adam? Solda var. Bu arkadaş patlamıyor değil mi? Patlasa çok güzel olur arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de. Devam ediyoruz. Serice oynayacağız. Arkamda zaten. Adam kesin arkamda. Yok, arkamda değilmiş. Düşman değil mi o? Değil. Düşmanı indireceğiz kardeşlerim. Hemen serice maskemizi takalım. Nerede olduğu gözükür düşmanın en azından.
Nerede? Yer neredeymiş düşman bilmiyorum. Ama alırsak çok iyi. Alacağımızı düşünüyorum. Nerede? Düşman, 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 düşman. Yok. Düşman yok gibi gözüküyor.
We have lost objective butter.
Sis var, hiçbir şey göremiyorum. Nerede o arkadaşlar? Rakipler nerede bilmiyorum. Sis olduğu için hiçbir şey göremiyorum. 300 şey gelmiş. Para gibi bir şey geldi sanırım. İyi. Hemen ölmeyelim arkadaşlar. Serice sis vardı. Sisi engelledik. Alırsak iyi. Aldık abi. 87 vurduk. Aldık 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 aldık. Güzel. Seviye atladık. Seviye 4. İyi iyi.
We have lost objective butter.
90 para geldi. Feci oynadık. Alacağız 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 alacağız. Rakibi alırsak çok iyi. Rakibi alırız bence. Gösterme gösterme gösterme. Adamlar gelecek zaten. İlla ki gelecek abi. Vurdum vurdum. Bir şekilde indirdim. Ah be. İyi kill aldım. Harbiden iyi kill aldım arkadaşlar. Fena sardı. Seviye atlayınca karakterler açılır yavaş yavaş ya. Öyle değil. Atlılar falan açılırsa felaket sarar. Aynen. Şimdi hemen hemen şöyle yapalım. Hop. Alacağız. Maçı alırsak çok iyi. Hemen dalalım. Serice ölmeyeceğiz. Devam devam devam. Ölmeyelim. Hemen hemen şöyle yapalım kardeşlerim. Ölmeyeceğiz. Hı hı. Hemen şöyle at seviye bombayı at. Atlıyı indirdim ki ben. Hani atlı hani hile gibiydi. Hile gibi değil. Atlı zaten. Şimdi atlı biziz.
Let's go.
Oo, atlı çok iyi.
Get in the vehicle.
Şimdi nerede bakalım? Atlıya geçtik. Güzel. İkiye geç.
We have lost objective
Abicim atlı buymuş. Feci. Oynayalım. Kim var? Öldürecek. Şimdi hemen Q basalım.
Vehicle needs fixing.
Koş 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 serice. Adam varsa keseriz.
We have taken objective butter.
Direkt keseriz abi. Direkt keseriz anında. Nerede adam? İyi oynamam lazım. Görürsek çok iyi. İndirdik abi. Aldık ya, aldık aldık. Ciddi oynamamız lazım.
Vurdum abi. 78. Vurdum. Hayda. Çok iyi vurmuştum ya. Atlı da güzelmiş. Beğendim. Feci oynadık arkadaşlar. Çok iyi ya. Sarıyor. Oynarken feci sarıyor arkadaşlar. Destek olup abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Devamı gelecektir. Hop güzel. Feci sardı bak. Atlı da güzelmiş. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Serice devam edeceğiz. Devam edelim. İnşallah oyuna bakım gelir bugün. Bakım gelecektir abi. Çünkü deniyorsun. Oyunda sıkıntı yaşıyorsun. Kaç sefer kayıt alırken sıkıntı yaşadım. Hemen öldürelim. Kaçtı abi. Kaçması almıştım. Maske tak da göremiyorum hiçbir şey. Adamın nerede olduğu. Hemen şöyle indirelim. Abi gözükmüyor ki adamların nerede olduğu. Harbiden iyi. Harbiden çok feci oynuyorlar arkadaşlar. Alırsak çok iyi. Göstermeyeceğiz. Koş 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 koş. Göremiyorum ki nerede olduğu. Hadi. Hadi alacağız abi. Alacağız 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 alacağız. Aldık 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 abi. Eğil eğil eğil. Aldık aldık aldık. O arkadaşı da aldık. Asistlere bak. 6 tane asist aldım. Çok iyi değil mi? Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın, abone olun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.